Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir arıza ve yeni, yeni bir cihazla karşınızdayız. Ee, bugünkü arızamız, cihazımızın şarjı çok çabuk bitiyor. Samsung A sekiz Plus bu cihazımızın marka ve modeli. Ee, ancak bu arıza sadece bu cihaz için değil, birçok modele, e, işinize yarayacak bir arıza. Cihazımız çalışıyor, herhangi bir sıkıntısı yok, ancak şarjı çok çabuk bitiyor. Kapalı bile kalsa şarjı çabuk bitiyor şikayetleriyle geldi. Ee, şu şekilde size gösterelim. Önce power supply'imizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi daha bağlamadığım için cihaz herhangi bir voltaj çekmiyor. Sıfır. Ee, şimdi cihazımıza bağlantıyı yapacağız. Şu an taktım. Taktığım anda cihaza herhangi bir tetik vermediğim halde cihaz sıfır nokta yirmi beş volt çekiyor. Ee, pardon, amper çekiyor. Ee, bunlar da arkadaşlar yüzde doksan dokuz. Şu şekilde göstereyim size. S iki M U sıfır sıfır dört X C kodlu power entegresi kaynaklı bir arıza. Ee, zaten üstünde fark edebiliyorsanız eğer sanki bir pasta ya da flux sürülmüş gibi, e, izler var. Bunlar da cihazdaki ufak ısınmalar, bu entegredeki ısınmalardan kaynaklanıyor. A serisi, S serisi, bunların birçoğunda bu tarz arızalarda bu entegre zaten çok belli oluyor arkadaşlar. Tam ortasında da dikkatli görebilirseniz ufak biraz kararması mevcut zaten. Şimdi bu entegremizi değiştirip kısa devremizi kaldıracağız. Önce söküp kısa devrenin tamamen kalktığını görelim. Ondan sonra yenisini takacağız.
Hey, girl. Do your thing, do your thing. Oh, do your thing. Oh, yeah, yeah, yeah.
Şu. Evet arkadaşlar, entegremizi söktük. Şimdi tekrardan kısa devre var mı yok mu bakacağız. Şu an bağladık. Gördüğünüz gibi herhangi bir kısa devre kalmadı. Şimdi yerini hazırlayıp yeni entegremizi takıp müşterimize teslimatını gerçekleştireceğiz.
Hey, girl. Do your thing, do your thing. Do your thing. Oh, yeah, yeah, yeah.
Yarın öğle kahvede var mı?
Evet, şimdi tekrardan
Ya bilmiyorum, çok da yüksek çıkmaz inşallah.
deniyoruz.
Elimizden geldiğince uygun zaten fiyatlarımız.
Bu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir ekstra amper çekmiyor. Şimdi cihazımızı deneyelim.
Bayağı abi arayüzü klima var.